Balıkesir Burhaniye'den hepinize saygı ve selamlarımı sunarım değerli arkadaşlar. Şimdi sizler için çim nasıl ekilir diye göstermek istiyorum. Siz de aynen videolarımıza bakarak böyle güzel çimler yapabilirsiniz. İşte böyle. Tamam mı? Haydi. Değerli arkadaşlar, çim yapacağımız yere çapaladık. Toprak koyduk eksik yerlerine. Şimdi tırmıkla tesviyesini yapıyoruz. Aynen siz de böyle yapabilirsiniz. Aynen bu şekil. Çapa yaptık, bel yaptık. Tesviyeledik toprağı.
Arkadaş.
Şimdi arkadaşım Volkan gübre atacak.
Bak. Ait arkadaşım bak toprak getirdi, eğlenmişti.
Toprak altı gübresi at, kullanıyoruz.
Gözünü de ayıttı. Gübreler top top düşmesin mümkün.
Arkadaşım Ali Altan da şimdi çim tohumu atıyor.
Denize doğru böyle, böyle gidiyor.
Aynen böyle.
Böyle gidiyor. Aynı bu böyle gidiyor. Böyle atıyor. Öyle dur gibi.
Şimdi de değerli arkadaşlar, Sedat arkadaşım geliyor. Bakın elenmiş toprak, kapak toprağı çimlerin üzerine serpeceğiz. Şöyle. Aynen bak Volkan bir göster. Böyle çim tohumlarının üzerine toprakla kapatıyoruz. Çok fazla atmayın. Ee, yani toprak e, çok derinde kalmasın çim tohumları. Aynen şöyle. Tamam Volkan. Çimler ekildi. Çim ekiminden sonra böyle silindir yapılıyor. Silindirin olmadığı yerde bir kürek yardımı ile küreğin tersi ile toprağa vurabilirsiniz. Arkadaşlar en son çim ekimi yaptıktan sonra çimlerinizi aynen e, böyle e, sabah akşam sulayın. Yaklaşık üç hafta içinde çimler çıkar. E, bir ay sonra da biçersiniz. Otomatik sulama varsa böyle sabah akşam sulayın. Yoksa hortumla sulayın. Sağ olun.